Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor'ın en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de emeğimizin karşılığında eğer kanala abone olursanız çok sevinirim. Survivor'da bu akşam büyük ödül ve yani küba oyunu var. Ödül oyununu kazanan takım ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Öncelikle sizlere önceden de söylediğim gibi 4. dokunulmazlık oyununu yine mavi takım kazandı ve böylelikle bu haftanın bütün adayları kırmızı takımdan olmuş oldu. Son aday da tahmin ettiğim gibi zaten Cansu oldu. Böylelikle potada Barış, Ertuğ, Aziz ve Cansu bulunmuş oluyor. Sizce bu 4 isimden hangisi elenir? Günün ilerleyen saatlerinde bu konuyla ilgili de video gelecek ve gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Gelelim asıl konuya. Bu akşamın fragmanında da gördüğümüz gibi öncelikle Asena ve Aziz arasında bir tartışma yaşanıyor. Devamında tekrardan Aziz Ertuğ ile bir sorun yaşıyor ve en sonda da Aziz, Ertuğ ve Nefise, üçü de aslında Aziz ve Nefise Ertuğ'a karşı söylediği bir cümleden dolayı tepki gösteriyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçekten Ertuğ adada Nefise'nin ağzına çakarım diye bir cümle kurmuş mudur? Açıkçası bunu Aziz iddia ediyor ve biz kendimiz görmediğimiz için TV'de ben Ertuğ'un böyle bir şeyi ciddi olarak söylediğini düşünmüyorum açıkçası. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Çok fazla da uzatmadan gelelim asıl konuya. Açıkçası ben bu akşam fragmandan izlediğim kadarıyla mavi takımın kazanacağını düşünüyorum. Gelen iddialara ve bilgilere de bakarsak yine çoğu yerde mavi takımın kazandığı iddia ediliyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam kim kazanır? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Güle güle.